Aslında havaalanının içine bakacak olursak çok kalkmış gibi görünmüyor havaalanında, çünkü uçaklarda başka bir uygulama söz konusu diyebiliriz. Havaalanı binasında başka bir uygulama söz konusu diyebiliriz. Havaalanında bizim bulunduğumuz Reagan Havaalanı'nda sürekli anonslar yapılıyor. Maskelerimizi takalım şeklinde, ama bunun zorunlu zorunlu takın şeklinde değil, maskelerimizi takalım şeklinde anonslar yapılıyor. Bununla birlikte her havaalanı da böyle değil. Örneğin Los Angeles Havaalanı'nda, diğer bazı havaalanında, birçok havaalanında maske takmak burada da zorunlu değil, onu da söyleyelim, ama anonslarda takalım çağrısı yapılıyor. Los Angeles'taki havaalanındaki Amerika'nın en büyük havaalanlarından biri. Orada rahatça artık istediğiniz şekilde maskesiz ya da maskeli havaalanına girebiliyorsunuz. Uçaklara gelecek olursak uçaklarda durum biraz daha farklı havaalanından diyebiliriz. Uçaklar açıklamayla birlikte, federal hakimin kararıyla birlikte, dün akşam, dün öğleden sonra belli olmasıyla birlikte neredeyse bütün havayolu şirketleri bu kararı bekliyormuş gibi e, hepsi açıklamalar yaptılar. Artık dediler ki uçaklarda yolcuların maske takması zorunlu değil. Maske takması zorunlu değil. Tamamen artık yolcuların inisiyatifine bırakıyor bu şirketler. Şirketler diyorlar ki isterseniz takabilirsiniz, isterseniz takmazsınız. Karar sizin ama artık bundan sonra biz böyle bir zorunluluk, böyle bir uygulama yürütmeyeceğiz diyorlar. Tabii bu tartışmaları da beraberinde getirmiş durumda Amerika'da. Çünkü son e, bir haftadır, e, son hatta birkaç haftadır diyebiliriz aslında, vaka sayıları artıyor ülkede. Örneğin geçtiğimiz haftanın vaka bir haftalık ortalaması yaklaşık otuz yedi bin. Hayatını kaybedenler korona nedeniyle Amerika'da hala devam ediyor. Yaklaşık beş yüz kişi geçtiğimiz haftanın ortalaması, yedi günün ortalaması. İşte böyle olunca tartışma da bu karar erken mi değil mi? Aslında C D C Biden yönetimi üç Mayıs'ta bu aldığı kararı, on dört ay önce aldığı kararı, toplu ulaşımda maske takılsın kararını üç Mayıs'ta tekrardan değerlendirecekti. Bir nevi üç Mayıs'ta bitiyordu gibi zaten. üç Mayıs'ta koronanın varyantlarının durumuna göre bir değerlendirme yapacaktı. Artık o da biraz geride kalmış gibi görünüyor. Peki bundan sonra Biden yönetimi ne yapacak? İtiraz edecek mi? Aslında itiraz etme hakkı var. Ancak Biden az önce Biden'a bu soru soruldu. İtiraz edecek misiniz Florida'daki mahkemenin kararına? Biden dedi ki önce C D C ile, Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi ile görüşmem gerekiyor dedi. Peki dedi, sizce uçaklara binecekler, Maske takmalı mı takmamalı mı diye sordular bu sefer Amerikan başkanına. Joe Biden da o zaman o, sef- o seferde dedi ki karar kendilerinin dedi. Görünen aslında Biden yönetimi de federal hakimin aldığı kararın üzerine şimdilik çok gidecekmiş gibi görünmüyor. Mehtap.